Sarı siyah matem gittiğinin ertesi bu ev. Gülüşünü yitirdi akrep yelkovan. Menekşelerde şebnemsi bir hüzün. Orkide kırılgan yaprak dökmekte. Kuşlar huzursuz kafes dar gelmekte. Kurşuni isyan sarıyor tekmili mekanı. Çay zehri dem, acı köpüksüz kahve. Güneş bile küsmüş pencerelere. Akşam karanlığı çökmüş fakirhaneye. Terliğin çıkardığın köşede, öylece mahzun ayaklarını özlemekte. Yatak odasına girmiyor aciz beden. Kanepelerde sığıntı, kalıcı misafirlikte. Gölgen geliyor bazen üstümü örtmeye. Sıcaklığını arıyor sol yanım, üşümekte. Ne kadar çok ses varmış meğer sessizlikte. Kulağım tetikte, gözlerim kapıda nöbette. Ne beklenen geliyor, ne umut tükenmekte. Zaman yokluğunda hükmünü de yitirmekte.